Bursa'nın yaşam kültüründe unutulmaya yüz tutan örf ve adetlerinin canlandırmalarla anlatıldığı, somut olmayan kültürel mirası ve ilk vitrinsiz müzesi olan Yaşam Kültürü Müzesi'ndeyiz. on sekizinci yüzyıl geleneksel Türk mimarisinin güzel bir örneği olan bu tarihi yapının hem sofa hem de odalarında yaşayan müze anlayışıyla geçmişi anlatan canlandırmalar ve objeler yer alıyor.
Yaşam Kültürü Müzesi'nde çeyiz geleneğinden sünnet adetlerine, misafir ağırlamadan hacı tehniyelerine, hamam kültüründen gezek kültürüne kadar Bursa'nın yaşam kültürünü yansıtacak pek çok konu işlenmiş.
Siz de eğer Bursa'nın geleneksel yaşam kültürünü merak ederseniz Bursa Yaşam Kültürü Müzesi'ni pazartesi hariç haftanın her günü ziyaret edebilirsiniz.